Herkese merhaba. Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi iki. Sene içerisinde günün en uzun olduğu hafta içerisindeyiz. Zaten yirmi bir Haziran'a üç gün kalmış. Saat de on iki otuz. Yani hem güneş ışığının en dik geldiği saatteyiz. Hafta olarak da sene içerisinde yine güneş ışığının en bol olduğu, günün en uzun olduğu ve güneş ışınlarının en dik olduğu haftadayız. Özellikle bu videoyu o yüzden size hem saat on iki otuzda hem de on dokuz Haziran'da çekiyorum. Çünkü güneşin daha dik olduğu bir saat yok. Gördüğünüz gibi güneş açısından en avantajlı haftada da olsak güneş açtığı zaman şu bir seksen boyundaki çitin şuraya altmış yetmiş santimetre gölgesinin düştüğünü görüyorsunuz. Yani buradan anlamanız gereken şey şu kısmın her daim gölgede olması. Bu videomuzda gölgelik alanlarda gül yetiştirebilir miyiz sorusunu yanıtlamak amacıyla çektiğim video. Öncelikle gül bitkisi güneşi çok seven bir çiçek. Güneşi çok seven bir bitki. Günde en az dört saat güneş alması gerekiyor. Bu güneşten kastım da doğrudan yapraklarını, yapraklarına değen o güneş fotonlarının doğrudan bitkiye eriştiği dört saatten bahsediyoruz. Bu dört saati dolduramadığı durumlarda zaten çiçek açmıyor. Çiçeklerini açsa bile çiçeklerinde koku olmuyor. Kuvvetle muhtemel yine yeterli enerjiyi toplayamadığı için de, e, yaprak küfü ya da, e, siyah nokta, sinak, siyah bene olarak dediğimiz o black spot mantar hastalıklarına yakalanıp hüsranla sonuçlanmış oluyor. Yani bitki ölüyor. O yüzden güne, gü-, gülün güneş seven bir bitki olduğunu aklınızda tutup ona göre yerler bulmanız gerekebil-, gerekebilir. Mesela burada şu alt kısım gölge de olsa bitki yukarı doğru çıktığı sürece yukarıki kısımlardan güneş alabileceği için dengeleyebiliyor. Bu, bunun gibi, e, hackler düşünerek, hileler düşünerek yukarıdan güneş aldırmaya çalışmak, bitkinin güneşli kısmı uzanmasını sağlamak gibi, e, bu işi yapabilirsiniz. Yani gü-, gül yetiştirmeye çalışabilirsiniz gölge alanlarda. Tabii ki de ideal değil. Güneşi her günde yedi sekiz saat alırsa çok daha iyi performans gösterecektir. Ama gölge alanlarda da bu şekilde yukarıdan güneş alabildiği sürece imkansız değil. Şimdi bir, bir de şey anlatmam gerekiyor. Güller de çeşit çeşit ayrılıyor. Gül türleri arasında da gölgeye göreceli olarak daha dayanıklı. Yani dört saat güneş alarak çiçek açabilme ihtimali daha yüksek olan gül türleri var. Şimdi şekil itibariyle gülleri üçe ayırıyoruz. Bir tanesi çalı formundaki, yani şu form, goblet formundaki güller. Şurada gördüğünüz gibi hibrit çay, e, gülleri. Birazdan yanına gidip gösteririm. Bir sarıcı güller, yani böyle sizin eğerek, büyerek, eğiterek, çitlere, duvarlara sardırarak yetiştirdiğiniz, aynı o çalı formundaki güllere benzeyen ama onların kamışlarının daha esnek olanı. Aslında çalı formundadır bu sarıcı güllerde ama daha esnek olduğu için o, e, sapları, dalları eğiterek onları duvara işleyebilirsiniz. Bunların adı da sarıcı gül olarak geçer. Mesela burada hem sarıcı hem de çalı formunda yetiştirilebilir bir gül, sarıcı bir gül ve şurada da çalı formundaki gül var. Bu formdaki, yani sarıcı ve çalı formundaki güller genel olarak güneş ışığını daha e, ihtiyaç duyar. Çünkü çiçekleri daha büyüktür ve çok kez çiçek açarlar. Türkçe'de yedi veren olarak geçen gül tipleridir. İşte ilk posta Mayıs sonunda çiçeklerini açar, çiçekleri budarsınız. Sonra tekrar hibrit çaylar için altı aylık periyotlarla yeni goncaları oluşturur. Floribundalar ise daha iki haftada bir sürekli e, ilk dona kadar, yani Kasım ayına kadar çiçek vermeye devam eder. E, sizin de anlayabileceğiniz gibi bunlar yedi kez verdiği, yani yedi veren olarak ya da tekrar eden, çiçek açan gül tipleri olduğu için daha fazla e- enerji gereksinimleri olur ve bu enerjiyi güneşten sağladıkları için sadece günlük dört saat ya da gölge alanlardaki az güneş ışığıyla bu kadar sık çiçeklenme yapabilme ihtimalleri olmaz. Bu da konumuzu gölgede yetiştirebileceğimiz diğer gül tiplerine geliyor. Onlar da tırmanıcı, tırmanıcı olarak geçen üçüncü tip e, gül tipleri. Tırmanıcı gül ya da Türkçe'ye rambler gül olarak geçen, senede genellikle bir kez çiçek açan ve gülün orijinal formuna benzeyen gül tipleri. Bu çok kez çiçek açan güller insan müdahalesiyle zamanla hibritlenerek oluşturulmuş gül tipleri. Gülün orijinal halinde tabii ki de evrimsel amacı çiçek açıp, çiçek açtıktan sonra çiçeğin döllenmesini sağlayıp, yani arıları, arıları, böcekleri kendine çekip tozlaşma sonrası da o çiçeği kuş burnuna dönüştürüp o tuş, kuşburnu içinde de tohumlar yetiştirerek daha sonra e, kendi e, geleceğini e, idame ettirmek, sağlamak olduğu için e, orijinal formundaki rambler güller senede sadece bir kez çiçek açar. Bir kez çiçek açtığı için de o bir kezlik çiçek açımına yetecek enerjiyi de gölgede toplayabilme ihtimali daha yüksek olur. Şimdi benim gölgede yetiştirdiğim gül bu anlamda rambler güllerinden Paul'un Himalaya mis kokulu gülü. Ee, işte bu mevsimde Haziran ortasında çiçeklerini açmaya başlıyor. Her dalda goncalar farklı zamanda yetiştiği için bu çiçek açma hali e, Temmuz, belki Ağustos başına kadar devam ediyor. Ama aynı daldan bir, birden fazla sene içinde çiçek açmıyor. Farklı dallardan birer kez çiçek açmış oluyor. O yüzden bunların budama tekniği de biraz farklı. Kısaca işin özü, gölge alanlarınız varsa benim gibi şurada yetiştirmekte olduğum rambler, tırmanıcı ve çok hızlı büyüyen gülleri yetiştirmeye çalışabilirsiniz. Zaten dikkat ederseniz gölgeye bağladığım kısımdan güneşe erişmek için bu tür kemerler yaptı. Şimdi güneş şansımıza gitti ama şu kısımdan sonra şu uçlarından yine güneş almayı becerebiliyor. Ya da yukarı tırmanarak yine çiti aşarak oradan güneş almaya çalışabiliyor. yüzde doksanı tabii ki de gölgede bu bitkinin. Ama şu uç kısımlarından aldığı güneşle devam edebiliyor. Şimdi yeni yeni çiçeklerini açmaya başladı. Tek kez çiçek açan güllerin çiçekleri daha küçük olur böyle. Diğerleri de açmaya devam ediyor. Tabii ki de kokusu muhteşem. Adı üzerinde zaten Himalaya miski olarak geçiyor. Bu tür pembe çiçekleri var.
Güneşte olsaydı belki daha da fazla çiçeklenebilirdi ama sadece eski kamışlardan, geçen sene gelişen kamışlardan çiçek verdiği için e, bu sene gelişmiş olan yeni kamışlarda çiçek yok. Seneye bunların ucunda da bir sürü tek kez açacak çiçekler olacaktır. Şimdi diğer anlattığım mesela sarıcı güller olarak sarıcı gül dediğim güllere bakın. Bunlar yedi veren tipinde olduğu için bunları gölge kısmında yetiştirebilme ihtimalim yok. Çünkü budadığım yerden tekrar çiçek vermek üzere gelişiyor. Yine bu da sarıcı gül olarak dediğim e, günde şu an dokuz on saat güneş alan, güneşli kısımda yetiştirebileceğim bir gül. Yine bu hibrit çay tipinde <laughs> sürekli işte çalı formunda dediğim sürekli gül veren bir tip olduğu için yine gölgede yetiştirebilme ihtimalim yok. Yine bu kısımda da çok kez çiçek açtığı için çalı formunda yetiştirdiğim güllerim var. Bunları da yine güneşte, gölgede yetiştirebilme ihtimalim yok. O yüzden gölgede yetiştirmek istediğiniz, hızlı büyümesini istediğiniz güller varsa bu tip rambler gülleri değerlendirebilirsiniz. Bunların Türkçedeki adı yine tırmanıcı. Diğerleri sarıcı iken bunlar tırmanıcı güller. Biraz daha bilgi paylaşmam gerekirse gördüğünüz gibi bunun açıklamasında bile tek kez gül açan bu çiçeğin açıklamasında bile yine de e, güneşli bir yeri tercih edin diyor. Daha önceden gül yetiştirilmemiş yerlerde yetiştirin diyor. Yoksa büyü, gülün büyümesini engelleyen bir hastalığa yakalanır diyor. E, falan filan. E, bu önemli olan şey e, işte kuru havada sulayın diyor. Çok aşırı büyümesine izin vermeyin diyor. Kışın budama yapın diyor. Geçen senenin, geçen senenin dallarının bir yarısına kadarını her sene budayın diyor. Ve e, ölen geçmiş gülleri keserek yaz boyunca e, çiçeklenmeyi sağlayın diyor. Bu çiçeklenmekten kastım tabii ki de diğer dallardan ilk kez çiçek açmasını tetiklemek. Çiçek açma periyodunda aynen Haziran'dan Eylül'e kadar olduğunu söylemiş. Boyut olarak da dikkat ederseniz bu tırmanıcı Rambler güller üç metre iki metre büyüyor. Yani üç metre boy veriyor, iki metre de etrafa yayılıyor ki burada bile benim otuz santimetrelik e, çok primitif toprağımda bile bu kadar büyüyebilmiş ve part shade, işte gördüğünüz gibi yarı gölgelik yerlerde de yetişebileceğini söylüyor. O yüzden benim gibi böyle gölgelik alanlarınız varsa hastalık kapma ihtimalinin en, en düşük olduğu, en kolay yetiştirebileceğiniz ve tabii ki de gölgeden güneşe en kolay boylanabilecek, kendine yine güneş alabilecek, yer yaratabilecek bitki, tırmanıcı, tek kez çiçek açan, Türkiye'de belki çardak tipi, çardakları insanların sardırdığı gül tipleri. Bu güllerin, yani çalı ya da tırmanıcı yedi veren tipindeki güllerin bu şekilde bu kadar hızlı büyüyüp güneşe erişebilmesi, böyle kemerler yapabilme ihtimali yok. Onlar zaten yetişene kadar gölgede ölüyor hastalanıp ki nitekim şurada daha önceden bu tip bir gül yetiştirmeye çalıştım. Gül zaten boylanana kadar hastalık kapıp öldü.
Ama bu rambler güller, tırmanıcı güller o kadar hızlı zaten bir sezon içinde uzuyor ki hastalana kadar üst kısımlardan güneş alıp olayı çözmüş oluyor. Umarım yardımcı olmuştur e, videom. Güneşli bir saatte video çekmek için videoyu açtım ama İrlanda'nın çok sık değişen havası sebebiyle güneşli bir video olmadı, kusura bakmayın.